Bir başka haberle devam edeceğiz. Pratisyen hekim Koray Arslan gönüllü olarak gittiği Pençe-Kilit bölgesinde kalp krizi sonrasında şehit olmuştu. Şehit doktorun hayat hikayesi ise yürekleri burktu. Şehit Doktor Arslan'ın Kuleli Askeri Lisesi mezunu olduğu ancak Harp Akademisi'nden FETÖ'cülerin baskısıyla ayrılmak zorunda kaldığı da ortaya çıktı.
Kuleli askerden liseden mezun oldu. Sonra harp okuluna gitti ama ayrılmak durumunda kaldı.
En büyük hayali asker olmaktı ama FETÖ'cü askerlerin baskısıyla harp okulundan ayrılmak zorunda kaldı. Tıp fakültesini kazandı. Doktor olarak gönüllü gittiği Pençe Harekat Bölgesi'nde kalp krizi geçirerek şehit oldu.
İçinde bir demek ki şeyi vardı yani subay olmak istiyordu yani asker bir içinde hevesliği vardı.
Samsunlu şehit pratisyen hekim Koray Arslan otuz üç yaşındaydı. Üç buçuk yıl önce Sırbistan'da tanıştığı eşiyle dünya evine girmişti.
Nasıl bakarsanız bakın, milletine yardım etmek istedi.
Şehit Doktor Arslan'ın çocukluk hayali asker olmaktı. Kuleli Askeri Lisesi'ni kazanmış, mezun olduktan sonra da Kara Harp Okulu'na gitmişti. Ama o dönemde FETÖ'cü hainlerin baskısıyla okuldan ayrılmak zorunda kaldı.
Heveslikleri çocukların yani içinde kaldı.
Tıp fakültesini bitirdikten sonra Amasya Suluova Devlet Hastanesi'ne atandı. Ama onun aklı hep yarım kalan hayalindeydi. Bu kez çok sevdiği kışlaya gönüllü doktor olarak döndü.
Oğlum gitme diye söyledim. Anne dedi ölürsem şehit olurum diye yani bu kelimeleri söyledi.
otuz üç yaşındaki hekim Koray Arslan beş Mart günü Pençe Kilit sahasında görevli olduğu üst bölgesinde kalp krizi geçirdi. Hastaneye kaldırılsa da kurtarılamadı. Şehit hekim Samsun'da toprağa verildi.
Pazar günü konuştuk. Pazartesi günü kötü haberini aldık.
O benim için gerçek bir kahraman.